Masa görüntü olsun. Üstünü kapatak şimdi. Yeter mi değil? Bu şekilde. Pudra şekeri getir bana. Tarçın getir. Cennet çamuru yıllardan beri yaptığımız Kilis'e özgü, Kilis'in e, tescillenmiş olan bir tatlısı.
Neler koyuyorsunuz içerisine?
İçerisinde Kilis'te e, özel dökülen çiğ künefe var. Kilis'te yapılan çiğ künefe, bizim döktüğümüz çiğ künefe. İçerisinde e, fıstık var, şeker var, sade yağ var. Üzerine konan kaymak var, köy kaymağı dediğimiz. Bu mevsimde köylerden gelen koyun sütüyle yapılan kaymak.
Bu şekilde her yıl yaptığımız bir cennet çamuru. Yılın on iki ayı yaptığımız bir tatlımız yani Kilis'e özel.
Ama Ramazan'da işler artıyor.
Ramazan'da tabii biraz daha artıyor işler.
E, kilosu ne kadar?
Kilosu şu anda yüz yirmi lira. İl dışına hızlı kargomuz var Antep'ten kalkan. Ke-, e, gönderdiğimiz, şoklayarak, strafor kaplara koyarak gönderiyoruz yani.